O moj Shqipni, e mjera Shqipni, kush të ka qitë me kryn hi?
Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Dersime hoş geldiniz. Lütfen YouTube kanalımda abone olmayı unutmayın ve lütfen derslerinizi paylaşın. Şimdi yeni bir dersle beraber olacağız. Her dersteki gibi lütfen kaleminizi ve kağıtınızı alın ve benimle beraber Arnavutça kelimelere yazmaya çalışın. Ben telaffuz ettiğim şekilde siz de o şekilde telaffuz etmeye çalışın. Bundan sonraki derslerde mutlaka ders arasında, yani bir iki ders arasında metinler olacak, hikayeler olacak. O hikayeleri beraber okuyup ve daha hızlı bir şekilde Arnavutça öğreneceğiz. Derslerimiz kısa, 10-15 dakika arasında. Daha uzun dersler yapmıyorum. Çünkü daha uzun olsa belki de siz yorulursunuz. Bugün okulda olacağız. Yani okuldaki diyaloglarımızı öğreneceğiz. Okuldaki konuşmalarımızda arkadaşlar arasında, derste, okulun bahçesinde böyle bir diyaloglar. Hazır mıyız? Başlayalım. Evet arkadaşlar, dersimizi başlıyoruz. Bugün okuldayız. Okulda Arnavutça në shkollë. Okulda në shkollë. Buradaki da ne oluyor okulda, evde, yolda. Arnavutça dediğimiz zaman në kullanıyoruz. Në shkollë, okulda, në rrugë, yolda, në shtëpi, evde, në punë, işte, në pazar, pazarda. Yani në kullandığımız zaman nerede olduğumuz yerimizi belirtiyoruz ve anlatmak için në diyoruz. Mesela birisi telefon açıyor. Merhaba, neredesiniz? Unë jam në shkollë, ben okuldayım. Unë jam në rrugë, unë jam në otobus, otobusdayım, okuldayım. Yeri belirtmek için në kullanıyoruz. Neredeyiz? Ku jemi? Nerede? Ku. Yız, yemi, jam, Arnavutçadaki jam, to be kelimesi. Fakat burada yızı görüyoruz ya, ku jemi, çoğul olarak soruyoruz. Ku je sorarsak, sen neredesin sorarsak, ku je diye sorarız. Ama yız çoğulda Arnavutça'da yemi, yeni, ne yemi, ju yeni, ato yanı çoğul olarak jam kelimesinin çekilişini görüyoruz. Biz okuldayız. Biz ne? Okulda, da, në, Da, në, okul, shkollë, yız, jemi. Biz okuldayız. Ne jemi në shkollë. Bizim dersimiz var. Bizim, ne bizim dersimiz var. Ne kemi mësimin. Kemi mësimin. Kemi mësimin. Var, kemi. Dersimiz mësimin. Ne kemi mësimin. Kemi orën e mësimit. Kemi mësimin. Bunlar öğrencidir. Bunlar këta. Öğrenci, nxënës, öğrencidir, nxënësit. Janë nxënësit. Bunlar öğrencidir. Dir, janë. Daha önceki tüm derslerde bunu gördük. Bunlar öğrencidir. Këta janë nxënësit. Bu öğretmendir. Bu bayan ve erkek için kullanabiliriz. Ama burada bayan için Arnavutça'da kjo është mësuesja diyoruz. Bu, kjo, öğretmen, mësues, öğretmendir, është, kjo është mësuesja. Ben bayan öğretmende bahsettim ve sonunu ya koydum. Ama erkek öğretmen olsaydı Arnavutça'da ky është mësuesi olurdu. Türkçe'de bu öğretmendir. Kjo është mësuesja. A koydum ben ama erkek öğretmen olsaydı ky është mësuesi. Bak, ky është mësuesi. Ky është mësuesi. I alsaydı sonu bu öğretmendir. Türkçe'de aynıdır. Fakat Arnavutça'da kjo është mësuesja bayan. Ky është mësuesi erkek, eril. Pra, Arnavutça'da farklı. I erkek, A sonunda bayana veriyorduk. Bu şekilde anlatmıştık. Ve bu şekilde ifade ediyoruz. Bu sınıftır. Bu, kjo është klasa. Bu sınıf, sınıf klası. Sınıftır është. Bu sınıftır. Kjo është klasa. Yani ifade ettiğimiz zaman biz jam kelimesini, to be kelimesini kullanmak zorundayız. Kjo është klasa. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz biz? Ne yapıyoruz biz? Çfarë bëjmë ne? Ne yapıyoruz? Ne çfarë? Ç ve apostrofu görmüştük. Ne yapıyoruz biz? Bëjmë. Bëj biraz diğer derslerde de gördük bundan önceki derste. Yapıyoruz bëjmë. Ne yapıyoruz biz? Çfarë bëjmë? Ne, ne, biz. Biz öğreniyoruz. Ne mësojmë? Biz ne öğreniyoruz? Mësojmë. Biz öğreniyoruz. Mësojmë. Biz araba öğreniyoruz, biz yemek yapmayı öğreniyoruz, biz konuşmayı öğreniyoruz, biz Arnavutça öğreniyoruz. Pra ne mësojmë të gatuajmë, ne mësojmë shqip, ne mësojmë të ecim, ne mësojmë të flasim, mësoj, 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 öğren, öğren, öğren. Başka bir kelime yok.
Biz bir dil öğreniyoruz. Biz ne? Bir dil, një gjuhë, bir një dil, gjuhë öğreniyoruz, mësojmë. Ben İngilizce öğreniyorum. Unë mësoj anglisht. Ben, unë, İngilizce, anglisht öğreniyorum, mësoj. Unë mësoj, ti mëson, ben öğreniyorum. Unë mësoj, ti mëson, sen öğreniyorsun. O öğreniyor. Ai ose ajo mëson. Sen İspanyolca öğreniyorsun. Ti mëson spanisht. Ben İngilizce öğreniyorum. Ben öğreniyorum. Unë mësoj. Sen öğreniyorsun. Ti mëson. Ti mëson. O öğreniyor. Ai mëson. Aynı zamanda burada birinci tekildeki mësoj fiilinin, öğreniyorum fiilin çekimini de görmüş oluyoruz. Tekil ve çoğul olarak biz öğreniyoruz Fransızca. Ne mësojmë frëngjisht. Siz öğreniyorsunuz İtalyanca. Siz İtalyanca öğreniyorsunuz. Siz öğreniyorsunuz. Ju mësoni italisht. Onlar öğreniyorlar. Ata ya da ato mësojnë rusisht. Onlar Rusça öğreniyorlar. Ata mësojnë rusisht. Yabancı dil öğrenmek ilginçtir. Të mësosh gjuhë të huaja është interesante. Yabancı të huaj. Diller, gjuhë, öğrenmek, të mësosh, është. Buradaki tırımız interesante, ilginç. Yabancı diller öğrenmek ilginçtir. Të mësosh gjuhë të huaja është interesante. İnsanları anlamak istiyoruz. İnsanları, njerëzit, anlamak, t'i kuptojmë, istiyoruz, duam. Arnavutça'da başka bir fiil istiyorum, dua. Un dua, ti don, un dua, ti don, ai don. Ben istiyorum, sen istiyorsun, ay istiyor. Burada biz çoğuldayız. İnsanları anlamak istiyoruz. Biz insanları anlamak istiyoruz. Duam, ti kuptojmë, njerëzit kuptojmë, anlamak. Un kuptoj, ti kupton, a më kupton? Anlıyor musun beni? İnsanlar ile konuşmak istiyoruz. İnsanlar ile konuşmak istiyoruz. Duam istiyoruz. Të flasim, konuşmak. Me njerëz, bak insanlar ile. Me njerëz, me ty, senle, me mua, benle, onla, me ato. Me gördüğü zaman ile. Bağlaç ile eşittir.
Yani böyle bir dersimiz vardı bugün arkadaşlar. Okulda bir şekilde ifadeleri öğrenelim. Okulda olduğumuzda öğrenmeye, öğrencileri sınıfımıza ve bazı ifadelere, yani öğrenmek ile öğrenmek kelimesi, anlamak kelimesiyle ilgili birkaç tane ifade öğrendik. Gelecek derste görüşmek üzere. Neydi? Mirupafshim në mësimin e ardhshëm. Gelecek derste. Në mësimin e ardhshëm görüşmek üzere. Mirupafshim. Bir daha tekrarlayalım mı beraber? İfade olarak. Okulda në shkollë. Bak okulda, bu da, okulda, bu damız. Arnavutçadaki nımız, n. Okulda, evde, yolda, arabada, her yerde kullandığımız zaman Arnavutçada n dediğin zaman birilerine anlatıyorsun, ifade ediyorsun. Evet ben buradayım. Yani okuldayım, yoldayım, evdeyim, jam në shtëpi, jam në shkollë, n. N, n kullanıyoruz isminin başında ya da bulunduğumuz evdeysek n diyoruz. Türkçe şi, Arnavutça, Türkçe. Neredeyiz? Yani jam kelimemiz, jam fiilimiz çekilmiş vaziyette aynı zamanda çoğul olarak görüyoruz. Neredeyiz? Biz neredeyiz? Ku jemi? Biz okuldayız. Tekrarlayalım beraber. Biz okuldayız. Ne jemi në shkollë? Bizim dersimiz var. Ne kemi mësimin? Bunlar öğrencidir. Këta janë nxënësit. Bu öğretmendir. Kjo është mësuesja bayan için, ky është mësuesi erkek için. Bu sınıftır. Kjo është klasa. Ne yapıyoruz biz? Çfarë bëjmë ne? Biz öğreniyoruz. Ne mësojmë? Biz bir dil öğreniyoruz. Ne mësojmë një gjuhë? Ben İngilizce öğreniyorum. Unë mësoj anglisht. Sen İspanyolca öğreniyorsun. Ti mëson spanisht. O Almanca öğreniyor. Ai mëson gjermanisht. Biz Fransızca öğreniyoruz. Ne mësojmë frëngjisht. Siz İtalyanca öğreniyorsunuz. Ju mësoni italisht. Siz İtalyanca öğreniyorsunuz. Ju mësoni italisht. Onlar Rusça öğreniyorlar. Onlar Rusça öğreniyorlar. Ata mësojnë rusisht. Yabancı diller öğrenmek ilginçtir. Të mësosh gjuhë të huaja është interesante.
İnsanları anlamak istiyoruz. Duam t'i kuptojmë njerëzit. Unë dua të kuptoj, ben anlamak istiyorum. Ti don të kuptosh, sen anlamak istiyorsun. Ai don të kuptojë, o anlamak istiyor. Biz anlamak istiyoruz. Ne duam të kuptojmë. Siz anlamak istiyorsunuz. Ju doni të kuptoni. Onlar anlamak istiyorlar. Ata ose ato duan të kuptojnë. Yani bu her fiil için aynı şekilde kullanabiliriz. Unë dua të punoj, ben çalışmak istiyorum. Ti don të punosh, sen çalışmak istiyorsun. Tüm fiilleri aynı şekilde Arnavutça çok fazla değişmez. Değişmeyen bazı fiiller var. Onları da göreceğiz zamanla. İnsanlar ile konuşmak istiyoruz. Duam të flasim me njerëzit. Me dediğimiz zaman Türkçe e ile eşittir. Unë dua të shkoj me ty në pushime. Ben senle beraber, seninle tatile gitmek istiyorum. Unë me Mirandën kuptohem mirë. Ben Miranda ile iyi anlaşılıyorum. İnsanlar ile konuşmak istiyoruz. Duam të flasim me njerëzit. Yani şöyle arkadaşlar, baktığımız şekilde bir daha tekrarladık beraber. Kısa kısa konuşmalar ve günlük konuşmalarda umarım yardımcı olmuş oluyorum. Siz de mümkün olduğu kadar bunları devamlı yazmaya çalışın. Şimdi diğer derste görüşmek üzere. Mirupafshim në mësimin tjetër. Faleminderit. Suksese!
O moj Shqipni, e mjera Shqipni, kush të ka qitë me kryni?